İskenderun Yakup Bozatlı Anadolu Lisesi Sivil Savunma Kulübü okulda yangın tatbikatı yaptı. Tatbikata Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı da destek verdi. Uygulamalı olarak düzenlenen deprem tatbikatı gerçeğini aratmadı. Okulun Sivil Savunma Kulübü ve itfaiye ekipleri tarafından organize edilen deprem tatbikatında olası eksiklikler gözlendi. Tatbikatta senaryo gereği okulda yaşanan depremin ardından tüm sınıflardaki öğrenciler seri bir şekilde bahçeye çıktı. Okulun sivil savunma ekipleri arkadaşlarını kontrollü bir şekilde dışarı tahliye ederken itfaiye ekipleri de okul bahçesine giriş yaparak olası bir yangında müdahale için hazırlıklarını yaptı. İskenderun Yakup Bozatlı Anadolu Lisesi'ndeki yangın tatbikatında senaryo başarıyla uygulandı.